Konuşan yüreğin varsa eğer, gülen gözlerin neşe saçıyorsa şayet, bir yerlerde gizlenmişsen, görebilmeliyiz, hissedebilmeliyiz seni. Işık saçıyorsan baktıkça, geleceği görebiliyorsam sende eğer, sıcak bir kalbi gördükçe gönülden tutmalıyız seni. Umudum sessizliğinde gizli. Bir yol var uzakta gördüğüm. Aydınlık günleri umut ettiğim, birlikte yaşamalıyız seni. Sevgi ekmeli sözlerimiz, her daim duyabilmeliyiz seni. Birlikte aşabiliyorsak bu günleri, yüreğimizde taşımalıyız seni. Ellerini ver, tutayım, düştüğün yerdeyim. Bilirsin ki hep yanındayım. Kalktığında biz varız. Hepimiz kucaklamalıyız seni. Gören gözlerim, işiten kulağım, hisseden ellerim, dokunan yüreğim, söyleyen dillerim sana doğru. Nasıl düşünmeyiz seni? Bir gün değil, her gün seninle. Aştığımız engellerle birlikte. Zorluğu biliriz, yenmeyi de gücünle tanımalıyız seni.